Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü videomuz Denizgil yeni bir ev aldı. E, dubleks, tamam mı arkadaş, arkadaşlar? Bunu, e, bunu daha bugün taşındıkları, aynen en dağınık yeri, daha yeni aldıkları için daha bugün geldi eşyalar.
En dağınık yeri arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar e, size feneri yakacağım daha net görebilmeniz için.
Evet, feneri yak Emir. Şimdi arkadaşlar ilk bir kısaca kolay yerlerden geçeceğiz.
Arkadaşlar e, ne yapacağız biliyor musun? Deniz, ben kamerayı tutayım.
Ben feneri tutayım.
Tamam. Arkadaş gelsene be. Kendi kendi feneri tut. Kendi feneri tut. Ha. Arkadaşlar e, bu şimdi ne olacak biliyor musunuz? İki türlü geçeceğiz. Bir geçtiğimiz bir kolay bölümler var.
Birincisi kolay, hızlı.
Bir de bunun gibi gö göstersen burayı bir Deniz.
Bir de çok zor. Çok zor arkadaşlar.
Burası. Bir de en zor bölümden geçtiğimiz bölümler var.
Şimdi kolay bölümden geçelim.
Önce kolay bölümden geçiyoruz. Dolapla vestiyerin arasından. Deniz geçiyor arkadaşlar.
Ben biraz zor geçiyorum tabii.
Deniz beni göstersene. Önümü göster. Arkadaşlar geçiyoruz. Ve e, bu taraftan geçiyoruz.
Şuradan geçiyoruz. Burası daha kolay.
Orası daha zor olduğu için.
Orası daha zor. Şimdi arkadaşlar şuradan geçeceğiz.
Halılar var burada.
Evet. Emir takılıp düştü geçen. Arkadaşlar şimdi siz de diyeceksiniz ki bunun arasına atlayacaksınız. Ama yapmayacağız. Çünkü Emir atlamıştı.
Atlayayım mı?
Hayır atlama atlama.
Atlayayım mı? Ver. <laughs> Bir.
Emir ne olur atlama. Çünkü Emir bir kez atlamıştı ya.
Parmağımı bu boşluğa vurdum.
Parmağını vurdu.
Görmedim orayı.
Vurdu.
Arkadaşlar niye atlamıyoruz? Çünkü içinde bunların hava var. Ee, ondan. İşte ben.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geçiyoruz.
İşte geldik videonun en zor bölümüne arkadaşlar.
Evet. Ben ben buradan geçeyim mi?
Burada tamam, önce sen geç.
Tamam.
Feneri sen al.
Ver. Ah.
Kamerayı ben alayım arkadaşlar.
Kameraya. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi geçiyorum.
<laughs> Tamam hadi hadi.
Burada bir tane e, şey var, merdiven.
Merdiven.
Aslında şey kötü değil de onun altında böyle çiviler falan var.
Evet arkadaşlar, keskin bölgeler var.
Sonra bunlar da kesiyor. Çok kötü.
O yüzden dikkatli geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi burayı Deniz burayı göstersene.
Arkadaşlar çok fena.
En zor, en zor bölüm. Bak buradaki tahtalar hemen çıkabilir. Onlar kırılabilir.
Evet arkadaşlar. Aa arkadaşlar şurada boşluk gördüm sanki.
Evet. Orada bir tane boşluk var.
Oraya oraya basabilirsin.
Ama oraya basmadan önce buraya dikkat etmeliyiz. Çünkü bu hemen düşüp kırılabilir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geçiyorum. Bak düşüyor. Gel.
Ama
Dur Deniz, kamerayı alayım ben. Feneri al, feneri. Elim gözüküyor.
feneri alamam. Tamam.
Heh.
Tamam arkadaşlar, şu an geçiyorum.
Arkadaşlar Deniz geçiyor.
Oley be.
Arkadaşlar dur.
Şimdi zor bölüm.
Beni bir çeksene.
Tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar e, burada hiçbir eşya kaldırmadan yaptık arkadaşlar. Çünkü zor olsun diye. Bunun için sizden like'ınızı ve abonenizi bekliyorum. Şimdi en zor bölümden geçiyoruz. Kamerayı ver.
Arkadaşlar bu arada size bir hatırlatma eklemek istiyorum. Bu sadece teras durumu. Aslında burası daha kolaymış biliyor musun?
Evet. Hayır, televizyon var. Deniz önümü göstersene. Hiçbir şey gözükmüyor.
Arkadaşlar bu teras turuydu.
Alt, aşağı göster aşağı. Arkadaşlar geçiyoruz.
Bu videoyu yükledikten sonra arkadaşlar şuradan geç.
Ev turunu belki yapabiliriz.
Evet.
Buradan da zor bölüm. Çek. Deniz feneri tutsana buraları.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne gördüm bakın, dolabın arkası, oradan geçelim.
<laughs> Dolabın arkasında bir tane boş bir yer var. Ama oradan önce kolilerden geçmemiz lazım arkadaşlar. Deniz sen geç, ben geçerim. Bana önüme tut feneri.
Tabii.
Arkadaşlar koliler.
Ana burada boşluk varmış. Geçebiliriz buradan.
Arkadaşlar burada bak dolap var. İşte onun arkasından dolandık. Yer yer bomboş. Burası bomboş. Demir var.
Ve şu anda burası biraz kolay.
Ve buradan kolayca geçtik.
Ve işte biraz zor bir bölüm arayalım.
Biraz bir zor. Dur.
Şu masanın altından mı geçelim?
Aynen masanın altından geçelim. Orada bir de kartonlar var, zor.
Abo hakikaten var mı?
Deniz ver ke e, neydi feneri.
Kenara.
Geç sen geç. Ben sana feneri tutuyorum.
Sen Allah.
Geç.
Burada mutfak yeri.
Tamam onu çek bence. O kırılabilir. Ha, onları yana itebilirsin. Arkadaşlar. O ne ya? <laughs>
Arkadaşlar çok fena.
Arkadaşlar çok zor. Biz size dedim bu YouTube hiçbir YouTuber bunu yapmadı arkadaşlar. Ben geçiyorum. Deniz feneri önüme tutsana.
Tabii ki. Arkadaşlar göstereceğiz.
Arkadaşlar Deniz buraya tut feneri. Arkadaşlar bu kadar zor bir yerden geçmedim ben hayatım boyunca. Bir de kamerayla geçmek dünyanın en zor şeyi.
Eskiden şurada geçtim. Ben dümdüz geçtim arkadaşlar. Ben Arkadaşlar yine zor bir yer arayacağız ama yok gibi yine.
Arkadaşlar şimdi. Aa, popom vurdu. Çok acıdı.
<laughs> Tamam neyse. Yine aynı yerden geçeceğiz gibi arkadaşlar. Zor bir yer yok sanırım.
Bak bakalım önce bir araştıralım. Gene aynı yerden geçeceğiz arkadaşlar. Deniz önüme feneri tut, önce sen geç.
Buldum. Şuradan geçelim. Orada yer var.
Ha, ha aynen ben göstereyim. Feneri tut. Arkadaşlar gene aynı boşluğa basacağız. Ama sola değil.
Sağ diyeyim.
Onun en tehlikelisi sağa basıp geçeceğiz.
Sağ.
Arkadaşlar burada videoyu bitirelim bence. Çünkü buradan geçecek yol yok. Arkadaşlar gel Deniz. Arkadaşlar bu, bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza e, like atıp ve kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ab abone olun. Unutmayın arkadaşlar.